Merhaba sevgili dünya vatandaşları, Fevkalade Sohbetlere hoş geldiniz. Bugün bir Fevkalade Sohbetlerle daha sizlerle birlikte olmak gerçekten çok güzel. Gölgeli Bir Şehir iki yayınındayız. dört Eylül Çarşamba günü yaptığımız yayının devamındayız dostlar. dört Eylül Çarşamba, bu arada görmüş olduğunuz küçük sulu boya resmimizle başlamıştık. Bugün onu bitireceğiz ve devam edeceğiz. Ne zaman yapacağız bunu? on sekiz saniyelik intromuz var, ardından başlıyoruz. Evet dostlar, hepinize bir kez daha merhaba, sevgiler, saygılar. Umarım e, iyisinizdir. Söz verdiğim üzere devam edeceğiz. Geçen yayında yaptığımız desen sulu boya ile devam etmişti ve ardından bu şekilde e, kurudu. E, görmüş olduğunuz gibi o günkü parlaklığının büyük bir çoğunluğunu e, kaybetti. Yakalamak istediğimiz gri havayı, e, puslu havayı fazlasıyla e, yakaladı. Bugün e, devamını yapacağız. E, önce geçen sefer olduğu gibi çizimiyle başlayacağım ve biraz kara kalemini toparlayacağım. Bu burayla ilgili iki tane şey düşünüyorum. Bunlardan bir tanesi e, ya bunu böyle bırakacağım, yani kara kalemini yaptıktan sonra çok ilerletmeyeceğim, ya da geçen yayında başladığım sulu boyayı bu sefer de açıkları koyarak e, yapmayı düşünüyorum. Açıkçası hangisiyle e, ilerlemek gerektiğine daha E, karar veremedim diyeyim. Ama e, göreceğiz. Şimdi önce bir on dakika kadar parça parça kara kalemini ilerletiyor olacağım. <laughs> Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Benim pazar yayınları biraz daha yorucu oluyor. Çünkü bütün haftanın ders yorgunluğu oluyor. Malum ben biliyorsunuz pazartesileri çalışmıyorum. Gelen, pazartesi gelen mesajlar o yüzden. Pazarları da haftayı toplamakla geçiyor.
Bayağı ciddi kara kalem işi var burada. Tüm silüeti belli etmemiz gerekiyor. Burayı daha sonra devam edelim ben. Biraz bu tarafı çıkartalım. Biraz kontürler ve parçaları çıkartalım. Bir bölgeyi çok bitirmeyelim, yor, yormayalım bu açıdan. Geçen sefer yayından sonra bir küçük hata yapmışım. İkinci gün kağıdı böyle preslemem gerekiyordu. Böyle iki kalın kitabın arasına bırakıp onu yapmadım. O yüzden yamukluğu devam ediyor. Bu da biraz kontrolü zorlaştırıyor gibi ama bakalım. Sizler nasılsınız? Neler yaptınız bu hafta dostlar? Anlatın bakalım. D otuz diyor ki bana bina çizimleri işkence gibi geliyor. Bana çok beğendiğim bir çizim yaparken keşke şu binaları başkası yapma e, yapsa diyorum. Ben öyle demiyorum. Ben aslında bu tip böyle parçaları yapmayı çok seviyorum ama yayınlarda ne zaman böyle bir şeye başlasam stres oluyorum. Yani şimdi insanlar benim sadece bunu yapışımı mı seyredecek? Burayı sonra yapayım, burayı bir an önce bitireyim gibi bir yayın stresi e, oluyor bende. Tek şeyim o. Senin yarısı bitti. Hadi bakalım hayırlı olsun. Allah kurtarsın. Lisede ne enteresan bir şey. Bitsin diye can atıyorsun ve bittikten sonra hayat başlıyor derken sorumluluklar da üst üste geliyor. Ve başka bir yapı. Burada bunun çocuk olmasına karar verdim. Ben stresliyim biraz, yetenek sınavıma iki gün kaldı. Neresi? Bu arada aklınızda olsun. Lütfen soruları yazmaya devam edin. Mimar Sinan ikinci aşama, Marmara ikiler. Hani oraları da toparlayalım. Eskişehir e, sınavlara girenler videoların altına yorum olarak sınavları yaz, sınav sorularını yazarlarsa veya bana web sitesi üzerinden mesaj atarlarsa gerçekten çok memnun olurum. Çünkü ben e, geçen yılın soruları olduğu gibi bu yılda soruları derleyip toparlamak istiyorum. O Eskişehir. Nazlı, senden soruları rica ediyorum. Sadece girdiklerini değil diğer yaptıklarını da öğrenebilirsen çok mutlu olurum.
Orada mutlaka diğer sınavları da öğreniyorsunuzdur. Gelen arkadaşlarınız vardır vesaire. Bana Eskişehir'in sorularını gönderirsen çok mutlu olurum. Umuyorum güzel de bir sınavın olur. Kolaylıklar diliyorum. Eskişehir'de sinema sahnesi gibi düşünmeyi unutmayın. Yani böyle mesela Olasılıksız kitabının kapağı gibi görselleri düzenleyebilirsiniz veya bir sinema filminden bir sahne gibi düşünün, özellikle animasyonda. O zaman rahat edersiniz. Sinematik bir kadrajın en çok işin, işinize yarayacağı okul Eskişehir animasyon olabilir. Bu çalışmanın biraz böyle belli belirsiz silüetten oluşmasını istiyorum. Ee, yayından önce acaba ikinci katta kurşun kalemi kaldırıp bir tür e, artliner'la mı geçsem veya direkt divitle ve mürekkeple mi geçsem diye düşündüm. Sonra da e, vazgeçtim. E, bunun bu puslu halini daha da korumaya karar verdim. Çünkü sonuçta bu çizimi yaparken asıl konumuz bir distopya temasının resimde nasıl gösterileceğiydi ve tekinsizlik hissi bu tip bir temanın en iyi gösterilebileceği e, durum. Bu tekinsizliği bir parça belirsiz bir çizimden daha iyi ne anlatabilir? Biraz arabaya detay ekleyelim.
Yani, <laughs> yani tabii kesinlikle e, sınavı kazandıktan sonra çizim yapmaktan ya. Mesela böyle bir konuyu sınavda verseler yandınız yani. Onu söylemek lazım. Neden? Çünkü ya sınav kazanmak için özellikle Türkiye'de belli bir netlikte bir çizim yapmak lazım. Belirgin yapmak lazım. Ama bu sefer e, belirsiz yap, yapmayı seçsem bu sefer okulun istediği olmayacak. Ama böyle bir konuda o hissi nasıl yapacaksın? Zor yani. O yüzden böyle çok taklit gözükmeyen bir sinema filmi sahnesiymiş gibi e, düşünmek yardımcı olacaktır. Bazı sorular direkt filmlerden geliyor zaten. Bu arada bugün çok uzun bir yayın yapmayacağım. yirminci dakika civarı bitireceğim dostlar. Biraz farkındaysanız enerjim düşük, yorgunum. Semboller önemli. Ee, eski e, durumları anlatırken kırıklıklar, parçalılıklar, parçalılıklar bir de konuşabilseydim çok güzel olacak olur. Lambanın altına aslında burada çocuğun karşısına bir tane bir köpek koymuştuk ama artık belli olmuyor. Burada detay da vardı. Bir parça sarısına girdikten sonra biraz şurada bir ışığın illüzyonunu yapacağım. Ee, geçen yayında söylemiştim, onu seyretmeyenler için söyleyelim. Bu çizime referans olan e, fotoğraf e, eski bir arkadaşım tarafından paylaşılmıştı. Selen Akgün. Ona da buradan izliyorsa bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Ee, onun paylaştığı fotoğraftan esinlenerek çiziyorum.
Chat. Bu arada dostlar bir şeyi hatırlatalım. Yayını beğeniyorsanız lütfen beğenelim. Kanaldan katıla katılalım. Abone olalım. Zil var zile tıklayalım. Görüşelim. Ve bir not daha, bu tip devam yayınlarını yapmama salık veren arkadaşlar için. Arkadaşlar dört kişi izliyor yayını. Ben size dedim bu devam yayınları izlenmiyor diye. Yapmayı boşuna bırakmamıştım. Kıramadım sizlere. İkinci devam yayınını yaptım ama nope, gördüğünüz gibi e, devam yayını olmadı. O sırada Freshken güzel. Ay Freshken niye ama İngilizce konuşuyorsam o tazeliği, o ilk anlılığında güzel. Devam yayınlarını bitmiş hallerini sonra Instagram'dan paylaşmak daha iyi gördüğünüz gibi. Bunu da e, hoca demişti notu olarak belirtelim. İfim. Ama tekrar gelip izleyenlere çok çok teşekkür ediyorum. Gerçi tabii şöyle bir şey var. Ee, tabii yarın okullar açılıyor. Ve ayrıca bugün ve yarın dokuz Eylül ee, İzmirli dostların İzmir'in kurtuluşunu kutluyorum. Aydın'ın dostlar için de bugün sekiz Eylül Aydın'ın kurtuluşu. Dolayısıyla e, tarihleri hatırlamaya devam ettiğimiz aydın olmanın, iyi olmanın, cumhuriyete bağlı olmanın özgürce dile getirilebildiği günlerde buluşmak üzere demek istiyorum.
Ee, devam yayınları arkadaşlar şöyle, devam yayınları zaten tarihe gömülmüştü. Ben iki sene önce onları tarih, tarihe gömmüştüm. Geçen yayın o kadar güzel bir e, etki ve enerji vardı ki sizlere kıyamadım. Vallahi düzenli takip eden ve bugün <laughs> yayında olan sizlerin hatırına yapıyorum yani. Bugün YouTuber size çalışıyor. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. YouTube bildirimleri açık açık olduğunda bildirimler geliyor mu? Gerçi kanal zilden kanal bildirimlerini açmanız lazım. Telefonunuzdan da okey vermeniz gerekiyor ama e, o bildirimler geldiğinde girip beğenirseniz kanala çok destek vermiş olursunuz. Çünkü malum beğeni, e, yorum vesaire bunlar e, YouTuber'ın en çok ihtiyacı olan şeyler. Bu algoritma sizlerin beğenileri, sizlerin yorumları, sizlerin kanalı çeşitli şekillerde açmanızla çalışıyor. Ve buradan devam ediyoruz.
Bu son hava güzel oldu. Walking Dead'i mi hatırlattı? Aa, izlemedim Walking Dead'i. Hemen aa hocam siz bilim kurgu vesaire seviyorsunuz, nasıl e, izlemediniz diyeceklere. Arkadaşlar zombi seyredemiyorum. Net bir şekilde herhangi bir şekilde zombi seyredemiyorum. Ee, seneler önce e, üvey kardeşim Beril bir radyo programından sinema bileti kazandı. Gel gidelim dedi. Gittik. yirmi sekiz gün sonraya gittik. Allah'ım mahvoldum. Ben de bir filme girdim ve çıkmak gibi bir huyum yoktur. O zombi filmini seyretmiştim. Neden seyretmediğimi ve izlediğimi bıraktım hatırlıyorum. Sonra bir buçuk iki sene sonra gene bir radyo programından bir e, <laughs> bilet kazandı. Dedi ki gelir misin benimle? Bak dedim geçen seferki gibi olmasın. Hangi film? Ya bilmiyorum. Güzel işte sinema filmi. Gideceğiz e, dedi. Sen seviyorsun. Ne, ne olabilir ki dedi. Abi yirmi sekiz hafta sonra devam filmine gittik yine. yirmi sekiz gün sonra ve yirmi sekiz hafta sonra, sonra adlı zombi filmlerini bu vesileyle seyretmiştim. Ne zaman? Iıı, yalnız güzel filmlerdi ikisi de. Ben seyredemiyorum o kadar. Ben korku sineması seyredemiyorum pek. Öyle bir genel durumum var. Ki bu ay Hitchcock konuşacağız Gözde'yle. Aa, hemen söyleyeyim. Ee, Gözdeler şu anda bir e, workshop'talar. Normalde ikinci hafta sinema yayınları yapıyorduk. Bu çarşamba yayını yapmayacağız çünkü Gözde şu anda e, Alaçatı'da e, sevgili Fatih'le beraber bir workshop'ta. O yüzden çarşamba günü niye sinema yayını olmayacak diyenlere duyurulur. Çarşamba gene ben. Evet.
Yalnız o yani radyodan bedava biletin bir buçuk iki sene sonra, bir buçuk sene mi iki sene sonra neyse artık hatırlamıyorum çok fazla. Aynı filmin devam, devam filmine denk gelmesi, birinin gene gidecek biri bulamadığı için bana teklif etmesi, konuştuğumuz halde gitmemiz, gittik filmin adını gördük, filmin adıyla ilgili konuşma yapmıyor. Oturduk başladı, ya bir şey söyleyeceğim, çıkma diye söylemedim dedi. Biliyorum biliyorum dedim, gördüm filmin adını, geldik artık bu kadar izleyelim. Bende de böyle bir manyaklık var. Böyle bir şey seyrettiğim zaman mesela devamı oldu mu, ilkini beğenmemiş de olsam, kötü de olsa oturur izlerim. Harry Potter'la da öyle başladıydım zaten. Birincisini kuzenimle, kuzenime bakıcılık yapacaktım. O dokuz yaşındayken ben de on sekizim o sırada. Film aldım, kolay olur. Ha, film getirdim, onu izleyelim mi abi diye. Ee, olur dedim. Kolay yani, güzel film izlemek istiyor işte. Şimdi kolaylaşır. Ee, sonra Sırlar Odası'nı ertesi hafta ben aldım. Sonra da kitapları okumaya başladım. Bir daha o zaman üçüncü film çekilmemişti. Evet arkadaşlar, bir zamanlar Harry Potter'ın üçüncü filmi daha çekilmemişti ve biz üçüncü filmin hikayesini filmini beklemek yerine kitaptan okumuştuk. Ha ha. Hey gidi günler hey. Ee, oğlum yani sanata ilgisi var. Bir şeyleri yapmaya, düzenlemeye ilgisi var ama resme değil. Resme yok. Annem resim yapıyor, babam çizim öğretiyor diyor. İkisini kafasında ayırmış vaziyette. Onun e, bir şeyleri elle yapmalı şeylere böyle daha böyle mucit bir tarafı var. Tasarlasın, yapsın. Hani çiziyor mesela ama hani o tasarladığı şey için bu benim böyle resim olsun, boya olsun gibi bir şey de değil. Evet. yirmi dakika demiştim. Orada duruyorum. Bence de daha zorlamamak lazım. Biliyorsunuz. Bence burada bitebilir. Evet.
dört Eylül Çarşamba yayınımızdan devam olarak yaptığımız çizimimiz bu şekilde. Belki tekrar biraz daha yapılabilir ama ben burada tutmak istiyorum. Binaları bu içerisine yaptığım pencerelerin desen olarak birazcık daha ortaya çıkartılması final için iyi olacaktır. Daha sonradan yapılan zaman için. O şekilde bitiririz. Bittiği halde Instagram'da paylaşırız. Yani fotoğrafın esin kaynağı olan kişi, fotoğrafı paylaşan Selen e, Akgün'e de çok teşekkür ediyorum. E, sizlere de teşekkür ediyorum yayını izlediğiniz için. Ama gördüğünüz gibi devam yayınları birazcık daha az ilgiye sebep oluyor. E, o yüzden her zaman yeni konular, devamları Instagram'da şeklinde olsun. E, kendinize çok iyi bakın. Yarın okullar açılıyor. E, yeni eğitim döneminde bütün öğrencilere başarılar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Portfolyo hazırlamak vesaire istediğiniz zamanlar içinde burada olduğumu fevkalade sohbetler nokta com'dan bilgi alabileceğinizi, bana mesaj atabileceğinizi hatırlatıyorum. Herkese iyi geceler. Ee, uzun yaşayın ve parlayın dostlar. Görüşürüz.